Devre arası başlıyor. Krizdeki komşu baskı yaptı. Ülkenin en büyük ikinci bankası Eurobank EFG Türkiye'den çıkma kararı aldı. Bankanın Türkiye ortağı Mehmet Erten, Yunanistan kaynakları ülke içinde kullanın deyince satış geldi dedi. Eurobank Tekfen Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erten telefon attığımızda. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah diyelim ve hemen Eurobank Türkiye'den çıkıyor haberini değerlendirmenizi rica edelim.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi Eurobank Türkiye'de 2007'den beri %70 ile bizim bankamıza ortaktı. Ve bu çok olumlu, çok uyumlu geçen bir ortaklık şeklinde gelişti ve bankanın gerek altyapısı, gerek şube ağı, gerekse yönetim kademeleriyle yapılan değişikliklerle büyüme trendi yakalandı ve devam ediyor. Ancak Yunan ekonomisinin içinde bulunduğu durum Yunan bankalarının üzerinde belirli bir baskı oluşturdu. Ve bu gelişmeler tahtında Eurobank EFG Türkiye'deki hisselerini satmak da dahil, tamamını satmak da dahil stratejik opsiyonları değerlendirmeye alacağına dair bir açıklama yaptı. Burada muhtemel sonuç doğru bir alıcı, doğru bir fiyat bulunduğunda bu %70 hissenin satılacağı manasına geliyor. Bunu ana ortağımızın içinde bulunduğu ekonomi nedeniyle, yani Yunan ekonomisinin içinde bulunduğu durum nedeniyle anlayışla karşılıyoruz. Tekfen grubu olarak bu konuda biz hissemizi, %30 hissemizi muhafaza etmek kararındayız. Ama tabii süreç dinamik bir süreç. Gelişmeleri yakından ve proaktif bir şekilde takip ediyor olacağız. Burada mühim olan Eurobank Tekfen açısından işlerin şimdiye kadar olduğu gibi devam edeceğidir. Bu konuda hiçbirimizin bir ufak endişesi yok. Bu banka 1980 beri nasıl ayakları üzerinde duruyorsa o devam edecektir ve işlerini yapmaya ve büyümeye devam edecektir. Oradaki çizgimizde en ufak bir değişiklik ne planlıyoruz ne de söz konusu.
Tekfen grubunun payını artırması söz konusu olabilir mi? Ne dersiniz?
Şu an için böyle bir kararımız veya niyetimiz yok. Ama dediğim gibi bu süreç dinamik bir süreç. Şu anda bir niyet kararı açıklanmış durumda. Herhangi bir alıcı ismi veya alıcı adayı söz konusu değil henüz. Bunlar ilerleyen günlerde ortaya çıktıkça şartlar değerlendirilecektir.
Peki, Eurobank Tekfen Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erten, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim.